Bir önceki dersimizde seçme işlemleri, yani selecting işlemlerini gördük. Bu dersimizde ise filtreleme işlemlerine bakalım. Hatırlarsınız ki select işlemlerinde belli kolonları seçmeyi görmüştük. Normalde direkt select işlemi yaptığımızda bütün kayıtların bütün kolonları geliyordu karşımıza. Ancak belli select işlemleriyle belli kolonları seçebilmiştik ama halen veri tabanındaki bütün kayıtlar geliyordu. Örneğin ürünler tablosundaki bütün ürünler ya da kategoriler tablosundaki bütün kategoriler gibi. Tabi bunları filtrelemek mümkün. Bunların örneklerini görelim. Evet, şimdi bir önceki dersimizdeki gibi şöyle ürünleri alalım. Nereden? D B nokta ürünler nokta toList dediğimiz zaman bizim karşımıza bütün ürünler geliyordu hatırlarsınız. Bütün kolonlar da geliyordu. Eğer belli kolonları seçmek istiyorsak select işlemleri yapıyorduk. Şimdi burada belli kolonları select işlemiyle yaptığımız gibi belli kayıtları da, yani her bir satırdan bahsediyorum, belli kayıtları da filtre uygulayabiliyorsunuz. Örneğin ürünler geldiği zaman ben bunu where anahtar sözcüğüyle aynı select'te olduğu gibi ürünlerin içerisindeki bütün objeleri sıra sıra şuradaki değişken içerisine atarım. Her attığım değişken üzerinde belli işlemler yapabilirim. Örneğin i nokta mesela I D'si eşit eşit bir olan. Bunu dediğim takdirde I D'si bir olan bütün kayıtları bana getiriyor. Şimdi I D'si bir derken zaten ürünler tablosunun, ürün tablosunun I D'si sadece bir sayıdan bir tane olacağı için bana dönen değer bir liste olacak. Ama bu listenin içerisinde tek bir eleman dönecek. Yani sonuçta toList yaptığınız zaman buraya bir liste döndürmüş oluyorsunuz. Ama dönen bir değerin varlığını biz sadece biliyoruz. Çünkü I D'den bir tane olacağını biliyoruz ama bu bunu bilmez. Dolayısıyla şurada şunu da yapabilirsiniz. Mesela kategori I D'si bir olan bütün ürünleri alayım. Ne demek bu? Dolayısıyla bu kategori I D'den örneğin bir numaradan beş tane ürün varsa bu ürünlerin hepsi benim karşıma gelir. Şimdi şurada yaptığım iki örnek arasındaki farkı şu şekilde açıklayabilirim. Örneğin tek bir ürün karşıma geleceğinden eğer eminsem buraya toList yerine şöyle yapabilirim. Mesela first or default yapabilirim. Bu durumda bu kriterlerde bulduğu kayıtların sadece ilkini alır. Zaten bu I D'de bir numaralı I D ile olan ürün bir tane olacağını bildiğim için ben buraya first or default yapabilirim. Burada bir de first metodu var. Bu first metodunu da kullanabilirsiniz. Ama first or default ile bunun farkı kaydı bulur. Eğer kayıt bulamazsa da bunun yerine bana null değeri döndürür. Dolayısıyla bunu kullanmak aslında daha güvenli. Şunu yorum satırı haline getirelim. Şunun aynısını bir tane daha aşağıya alalım. Şunu da şöyle toList deyip şunu da kategori I D diyelim.
Şuna dolayısıyla sadece bir tek bir ürün diyebiliriz. Çünkü bir tane ürün geleceğinden ben burada eminim. Evet, karşıma gelen ürünleri yine aynı şekilde for each ile tabii ki aynı şekilde yazdırabilirim. Şuraya ürün diyelim. Şöyle console write line'la şöyle ürün adı, şöyle sıfır, ürün, şöyle fiyat diyelim ya da şöyle bir diyelim. Bir de kategori I D'sine şöyle iki diyelim. Virgül. Şurada artık ne yapacağız? Ürün nokta ürün adı virgül ürün nokta şöyle fiyatı virgül ürün nokta şöyle kategori I D'si. Evet, bunu çalıştırdığımda karşıma yine bir liste gelecek. Liste içerisinde kategori I D'nin de sadece bir olduğunu, evet bakın sadece bir numaralı kategorinin geldiğini şurada görüyoruz. Şimdi sadece bir numaralı kategori geliyor burada. Şöyle diyebiliriz bunu. Şunu kopyalayalım. Yorum satırı yapalım. Şöyle. Burada kategori I D'si mesela birden büyük de diyebilirim. Ya da daha mantıklı olsun diye. Şöyle fiyatı şöyle yüzden büyük olanları karşıma getirsin bakın. Evet bakın fiyatın hepsinin yüzden büyük olduğunu görüyoruz. Şöyle diyebilirim. Yüzden büyük ama i'nin fiyatı binden de küçük olsun. Yani buradaki mantık yüz ile bin arasında olan ürünleri burada filtreleyip ürünlerin içerisine atması. Çalıştırırsak eğer. E, tabii bu kriterde yok herhalde. Şöyle bin diyelim. Şöyle şuraya da bin beş yüz diyelim. Bu şekilde çalıştıralım. Evet, bu kriterlerde de bulamadık. Şöyle üç bin diyelim. Çalıştıralım. Evet, burada çıktı bakın binden büyük olacak ve üç binden küçük olanlar. Yani fiyatı iki bin olanlar bu kritere girdiği için iki tane kayıt benim karşıma geldi ve de bunları listeledik. Peki ilişkili tablolar açısından baksak, örneğin gelsek şuraya mesela ürünleri sorgularken kategori I D'sine göre filtrelemeyi yaptık. Tamam. Ama ben kategori adına göre filtreleme yapmak istesem nasıl yaparım? Bunun için iki yöntemim var. Örneğin kategori entity'si üzerinden, kategori tablosu üzerinden kategori I D'si işte bir değere eşit olanın bütün ürünler değerini alabilirim. Böyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Bunu da yapalım. Şimdi ürün açısından baktığınızda da ürün tablosundan kategori Navigation Properties üzerinden kategoriye gidersiniz. Ve bu kategori I D'sine bir filtreleme verip buradaki ürünleri çekebilirsiniz. Şimdi iki yöntemle de bunu yapalım. Bunu da tabii ki sık sık kullanmamız gerekecek çünkü. Şimdi şurayı da yorum satırı haline getireyim.
Şimdi şuraya gelelim. Var ürünler diyelim. Şöyle diyelim ki D B nokta ürünler nokta şöyle bir filtreleme ekleyelim. Diyelim ki i eşittir büyüktür i nokta kategorisinin, bakın kategori adı. Ne vardı bizim kategori adlarında? Şöyle örneğin yukarıya gelelim. Mesela telefon. Şöyle telefon olanların üzerinden bir sorgulama. Örneğin şöyle mesela to list deseniz şöyle bütün hepsini alırsınız. Bütün kolonlarıyla birlikte. Çalıştırırsam eğer bunu. Şurayı da açalım şöyle tekrar. Şöyle çalıştıralım. Evet, bakın telefon olanların hepsi geldi. Kategori I D'yi de burada seçmiştik biz zaten. Ama telefon olanların hepsi geldi. Yani burada ne yapmış olduk? Kategori I D'ye göre bir filtreleme yapmış olduk. Tabii bunu kategoriler tablosundan yapmaya kalksak nasıl yaparız? Gene geliriz şuraya. Var ürünler eşittir D B nokta kategoriler nokta where i eşittir büyüktür i nokta kategori adı eşit eşit şuraya telefon diyorsunuz. Daha sonra buraya eğer to list derseniz burada ne yapmış olur? Telefonları almış olur. Çünkü telefon kategorisine ait olan kategoriler üzerinden filtreleme yaptığınızda burada ne yapmış oldunuz? Bütün, yani sadece telefon kategorisini almış oldunuz. Ancak ben şöyle bir şey işlem istiyordum. Aynı bu sonucu versin bana. Gelip kategoriler üzerinden kategori adını filtreleyeceğim. Ulaştığım kategorinin ürününü almak istiyorum. Dolayısıyla şurada ekstradan bir select işlemi yapmanız gerekiyor. Select işlemi de şöyle i eşittir i nokta bunun ürünlerini alacaksınız. Evet, bakın burada dikkat etmeniz gereken kategorilerin üzerinden filtrelemeyi yaptım. Ve ulaşmış olduğum kategorinin ürünlerini aldım. Ancak burada dikkat etmemiz gereken, burada ürünleri ben direkt sorgularken burada to list yaptığımda ürünler tablosu içerisinde, içerisinde olduğum için geriye dönen liste ürün tipinde. Ama burada kategoriler tablosu üzerinden bir sorgulama yapıp select işlemi yaptığımda geriye dönen değer kategori cinsinde. Ancak kategori nesnesinin içerisinde ürünler paketlenerek geliyor. Dolayısıyla ben for each ile direkt ürünlere ulaşamıyorum. Burada bir tane kategori objem var. Kategori objesinin içinde şöyle yorum satırı yapalım şurayı. Kategori objesinin içerisinde ürünler var. Dolayısıyla burada iki aşamalı bir ulaşım söz konusu. Sen burada direkt ürünlerin içerisine Bu kategoriyi görmeden direkt ürünleri atmak istiyorsan burada select değil de select many'yi kullanman gerekiyor. Bu durumda geri dönen değer şu anda ürünler. Ve de buna ben direkt bakın ürünlerin üzerinden direkt içerisindeki objelere ulaşabiliyorum. Yani select ile select many arasındaki fark bu aslında. Bunu çalıştırdığımda yine aynı sonucu alırım. Evet, şu şekilde. Evet, şimdi bir önceki dersimizdeki ürün kategori model, kategori ürün model ve ürün model içerisini doldurmuştuk ama herhangi bir filtre uygulamadan doldurmuştuk. Şimdi filtre uygulayarak bu işlemleri bir de yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Şöyle bir aşağıya alalım. Bunlar da. Evet, şimdi şöyle diyelim. Mesela var ürünler eşittir db nokta ürünler üzerinden şöyle select işlemi yapmıştık hatırlarsanız. I eşittir i şöyle new demiştik. New kategori ürün model demiştik. Bu şekilde. Parantezleri açıp kapatmıştık şöyle. Hatta şu select'ten aşağıya şöyle alacağımızı söyledik. Evet. Şimdi burada seçme işlemini yaparken ne yapıyorduk? Şöyle kategori adını dolduruyorduk. I nokta kategori adını şuradan alıyorduk. Virgül. Bir de ne diyorduk? Ürünler diyorduk. I nokta, pardon, bunu kategori üzerinden almamız lazım. Şöyle kategoriler. Şöyle i nokta kategori adı. Şurayı da i nokta şöyle ürünler şeklinde alıyorduk. Ama ürünlere şöyle bir ekstra bir select daha ekliyorduk hatırlarsınız. A eşittir diyorduk. New. Burada da ürün model dolduruyorduk çünkü. Bu şekilde ürün modelde. Parantezi kapatalım. Şöyle aşağıya doğru alalım. Bunun sonuna da tabii ki şöyle bir to list ekleyip bunu listeye çevirmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bunun içerisine dolduralım. Ne yapacağız? Şöyle fiyatına i nokta şöyle a diyeceğiz, pardon. A çünkü buradaki işlem. i'ler kategoriler, a'lar ürünler. A nokta fiyat. Şurada da ürün adı A nokta şöyle ürün adı. Evet, şuraya da noktalı virgülünü ekleyelim. Evet, bu şekilde aldık. Şimdi filtrelemeyi uygulamaya gelelim şimdi. Şimdi seçme işlemi yapmadan önce ilk önce filtreleme işlemi yapalım. Mesela ne diyelim? Burada kategoriye bir filtre uygulayalım. Mesela i nokta kategori adını sadece şöyle bilgisayar olarak seçelim.
Initializer'a baktığımızda evet, sadece telefon yapalım, bilgisayar yapalım. Fark etmez, şöyle tam adı olsun. Şöyle iki tane eşittir ekleyeceğiz şuraya. Evet, şurada bizim filtremiz ne oldu? Bilgisayar. Bilgisayar kategori altında, altında bir seçme işlemi yapıyoruz. Şimdi bilgisayar kategorisi altındaki ürünleri seçiyoruz. Burada da ürün seçerken burada da bir filtreleme işlemi yapabiliriz. Select'ten önce örneğin geliriz şuraya. Şöyle bir where deriz. Şöyle where. Burada da deriz ki gene i'yi kullanamayız burada tabii. A'yı kullanalım. A nokta burada ürün fiyatını örneğin şöyle binden büyük olanları alalım. Evet, şimdi burada baktığınız zaman bin liradan büyük ve bilgisayar kategorisi altındaki bin liradan büyük olan ürünleri görebilirsiniz. Kategorileriyle birlikte. Bunları yazdırmaya gelince nasıl yazdıracaktık? Şöyle for each diyecektik. Ürünlerin içerisinde şöyle dolaşacağız. Şuna ilk başta şöyle item kalsın orada. Şunlar tabii ki şöyle console write line'la ilk başta kategorileri yazdıralım. Kategori I D sıfır, kategori adı diyelim. Şöyle bir olsun. Şöyle virgül item nokta şurada kategori adı. Kategori I D'yi almadık. Şurada alabilirdik. Almayalım şuradan. Kategori adı kalsın. Şimdi kategori adını aldıktan sonra kategori ürün model içerisindeki kategori, pardon kategori ürün model içerisindeki ne yapacağız? Ürün modellere geçeceğiz. Ürün modeller de ürünlerin içerisine paketlendi. Dolayısıyla burada kategori adını yazdırdıktan sonra da şurada bir for each daha açmamız gerekiyor. Bu da tabii ne yapacağız? Bunu item nokta ürünler. Bakın item üzerinden ürünlere ulaşacağız. Bunları da ürün diyelim örneğin. Buraya da şöyle yapalım. Ürün bilgilerini yazalım. Ürün adı şöyle sıfır, ürün fiyatı diyelim. Şöyle bir. Sadece iki tane bilgi aldık zaten. Ürün nokta ürün adı virgül ürün nokta şöyle fiyat diyelim. Evet, her bir for each işleminden sonra ürün yazdırdıktan sonra şöyle şuraya da bir console write line'la şöyle şöyle bir çizgi çekelim. Kategorinin bittiği alana gelecek tabii ki bu. Şöyle çalıştırırsak bakalım bin liradan büyük ve bilgisayar kategorisi içerisindeki kategori ve ürün bilgilerini sıralandıracağız. Evet, burada bir hata aldık. Tabii ki burada aldığımız hata kategori I D sildik, ona sıfır vermiştik. Buna bir vermiştik. Onu sildiğimiz zaman bu sıfır olmalı tabii ki. Evet, bakın sadece bilgisayar kategorileri gelecek. Gördüğünüz gibi bilgisayar kategorisi ve bilgisayar kategorisi altında gördüğünüz gibi bin liradan büyük olanlar. Tabii şuraya çizgi çektik ama tabii kategoriyi şuradan eğer silerseniz Şöyle diyelim ya da şurada ya da diyelim ya da i nokta kategori I D'si eşit eşit şöyle telefonlar olsun. Burada bilgisayar ve kategori I D olanların hepsini alacak. Evet, bakın telefon kategorisi, bilgisayar kategorisi. Şurada eklediğimiz, evet burada eklediğimiz or operatörü, yani burada kategori I D'nin bilgisayar olması ya da kategori I D'nin telefon olması. Burada ya da kelimesi bu iki tane koşulun da herhangi bir tanesi, yani en az bir tanesinin doğru olduğu durumlarda filtreleme işlemi ürünlerin içerisine attırıyor. Yani gelen bilgi ürünlerin içerisine gider. Ancak burayı and operatörüyle işaretlemiş olsanız bu durumda ikisinin de doğru olması gerekir ki böyle bir kayıt zaten olmaz. Kategori I D'si bilgisayarda ya telefondur. Sen bunu ve operatörüyle eğer birleştirirsen hiçbir zaman hiçbir kayıt karşılık gelmez buna. Evet, bu şekilde filtreleme işlemlerini yapabilirsiniz. Bizim M V C uygulamalarımızda örneklerimizi yaparken bu kadar kullanım bizim için fazlasıyla yeterli. Biz her türlü sorgularımızı bu filtreleme bilgileriyle oluşturup kullanabiliriz.